Herkese merhabalar. Bosch çamaşır makinesi deterjan çekmecesi nasıl kullanılır? Toz, sıvı deterjan ya da yumuşatıcı hangi bölüme konur? Bakın, deterjan çekmecemiz açık vaziyette. Şöyle yakınlaştırdığım zaman şurada bir çizgi var. Sadece bir. Bu tarafa geçtiğimizde iki tane yan yana çizgi var. Yani eğer ki ön yıkamalı bir program seçecekseniz ya da ön yıkama tuşunu aktif, aktifleştirecekseniz bu takdirde bu bir çizgi olan bölüme de deterjan ekliyorsunuz. Yumuşatıcı kısmında her zaman için şöyle bir çiçek resmi olur. Çiçek resminden yumuşatıcı bölümü olduğunu anlayabilirsiniz. Normal yıkama yapacaksınız, ön yıkamalı yapmayacaksınız. O takdirde iki çizgi olan kısma deterjan eklemeniz gerekiyor. Şimdi diyelim ki ön yıkamalı bir program seçtim. Hemen bir çizgi olan yere deterjanımı ekliyorum. Bu kısma sıvı deterjan eklerseniz eğer akıp gidecektir. Çünkü arkada onu tutacak herhangi bir aparat yok. Ama ikinci bölümde, yani normal yıkama yapacaksanız orada şöyle bir aparat var. Bu sıvı deterjan içindir. Sıvı deterjanın hemen akıp gitmesini önlemek içindir. Toz deterjan kullanacaksanız bu bu şekilde açık olmalı. Yoksa toz deterjan oraya takılıp kalıyor ve gitmiyor. Ama eğer ki sıvı deterjan kullanacaksanız muhakkak şunu indirmeniz gerekiyor. Bu şekilde kullanacaksınız. Üzerinde de ölçüleri var, dozajlaması var. Sıvı deterjan dozajlama aparatıdır bu. Şurası da yumuşatıcı kısmı, çiçek resmi var. Buraya da yumuşatıcımı ekliyorum. Yumuşatıcıyı ne kadar ekleyeceğiz? Bakın, onu da göstereceğim şimdi. Çok fazla değil, yani tepeleme doldurmuyoruz yukarıya kadar. Yoksa daha ilk suda ön yıkama yaparken ya da ön yıkamasız buradan alacaksa deterjanı doğrudan yumuşatıcıyı da yutuyor diyoruz ya, o şekilde yumuşatıcıyı da hemen çekiyor makine içine. Şurada max yazıyor. Ok işareti var. Geçirmiyoruz. Yani şu kısmı geçirmeden yumuşatıcımızı ekliyoruz. Bu şekilde kullanırsanız yumuşatıcı e, suyunu alırken yumuşatıcısını alacaktır. Aksi takdirde şu, şuraya geçtiğinde veya işte daha yukarıya geçtiğinde anında ilk suda yumuşatıcıyı alacak, yutacaktır makine. Şimdi sıra geldi sıvı deterjan eklemeye. Diyelim ki şu kısma toz deterjan değil de sıvı deterjan eklemek istiyorsunuz.
Şu aparat kapalı değil. Bakın. Sıvı deterjanı döküyorum, anında gidiyor. Ama eğer ki şu aparatı kapatırsam sıvı deterjan oradan siz makineyi çalıştırıncaya kadar yavaş yavaş akıp gidecek. Herhangi bir şekilde deterjan kaybı olmayacak. Ama derseniz ki daha kolay bir yolu var mı? Benim bu aparatım yok. Ne yapabilirim? Sıvı deterjanı nasıl kullanabilirim? O zaman da ya makinenin içine çamaşırların arasına ekleyeceksiniz sıvı deterjanı ya da toz deterjanla birlikte kullanacaksınız. Toz deterjanı şu kısma koyacaksınız. Biraz geriye doğru. Yani şöyle bir havuz oluşturacaksınız. Ve oluşturduğunuz havuza da sıvı deterjanı dökerseniz eğer sıvı deterjan toz deterjanı aşıp makinenin içine gidemeyecektir. Ancak su alırken makine tüm deterjanları birlikte alacaktır. Hatta bakın şöyle açayım. Gördünüz mü? Yavaş yavaş akıp gidiyor bu şekilde. Ama tabii ki burada e, sıvı deterjan vardı daha önce koydum. Onlar gittikten sonra toz deterjan burada bir e, tepe olduğu için engel vaziyeti gördü sıvı deterjana ve sıvı deterjan gidemiyor makine içine, kayıp olmuyor. Bosch çamaşır makinesi deterjan gözü bu şekilde kullanılıyor. Sıvı, toz ve e, yumuşatıcı olarak. Efendim hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.